Arkadaşlar şimdi biz Wolfgang oyununu oynayacağız. O yüzden oynuyoruz şimdi arkadaşlar. Aa, bizim takım bunu. Hadi bakalım. Lan. Aa! Ölün. Lan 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 lan. Pislikler alın. Oğlum bomba atıyorlar. Lan! Anam anam. Lan öldük lan. Arkadaşlar siz bu oyunu oynayın ama üç yaştan fazla olanlar oynasın. Yana. Lan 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 adam bizi ön- lan adamlar sizi öldüreceğiz. Öldük yine oğlum. Tüh. Lan lan. Ölün hadi pislikler. Hadi bombacı. Hüseyin hadi Hüseyin. Sen mi yaptın lan onu? Lan. İyiydik. Gerçekten iyiydik. Ne kazandık ne kazandık. Aç aç aç. Çok iyi. E ne oldu? Hmm, YouTube üç. Bizim kraliyet. Böyle duyup ateş oraya gidiyor arkadaşlar. Çok iyi bir oyun. Çok iyi. Haydi oğlum hadi. Kadar kazanıyor. Ha? Hadi oğlum. Hadi bitti. Görüşürüz arkadaşlar.